beş. Ufuktaki belli belirsiz şimşekler. Zamanla kendisine gösterilen tüm tepkiler sönüp gitmişti. İlk başlarda Monsieur Madeleine yükselen herkesin başına geldiği gibi iftiralara ve dedikodulara maruz kalmış, bunu kötü niyetli girişimler izlemiş, ardından muzipliklerin hedefi olmuş ve en sonunda tüm bunların tamamıyla ortadan kalkmasıyla ona eksiksiz, içten ve topyekün bir saygı beslenmeye başlanmıştı. Böylece bin sekiz yüz yirmi bir yılında Montreuil-sur-Mer'de Sayın Başkan'ın ismi tıpkı bin sekiz yüz on beşte Dion'da Monsenyör Piskopos'un ismi gibi telaffuz edilir hale gelmişti. Monsieur Madeleine'e danışmak için on fersah uzaktan gelenler vardı. Anlaşmazlıkları çözüyor, davalar açılmasını engelliyor, düşmanları barıştırıyordu. Herkes onu kendi haklı davasının yargıcı gibi görüyordu. Ruhunda adeta doğal bir yasa kitabı vardı. Altı yedi yıl içinde bir saygınlık dalgası tıpkı bir bulaşıcı hastalık gibi bütün bölgeyi kaplamıştı. Şehirde ve bölgede bu salgının etkisinden sakınmaya çalışan tek bir kişi vardı. Ve Madeleine Baba ne yaparsa yapsın, bu adam kendisini endişelendiren ve uyaran sarsılmaz bir içgüdüyle ona karşı sert bir tutum izlemeye devam ediyordu. Gerçekten de bazı insanları soğuk ya da sıcak bulmamıza sebep olan, bir kişiliği diğerinden ayıran, tereddüt etmeyen, şaşırmayan, asla yanılgıya düşmeyen, kendi karanlığını aydınlatan, buyurgan, aklın tüm tavsiyelerine ve mantığın tüm ahlak bozuculuğuna karşı koyan ve tüm içgüdüler gibi hayvani, katkısız, eksiksiz olan bir içgüdü vardı. Bu içgüdü, insanların kaderleri ne olursa olsun, köpek insanı, kedi insanının, tilki insanı, kaplan insanının varlığından gizlice haberdar ediyordu. Monsieur Madeleine, dingin, sevgi dolu yüreğiyle herkesin takdirini toplayarak bir caddeden geçtiğinde, sıklıkla kurşuni renkte bir redingot giymiş, elinde kalın bir baston, başından aşağı doğru indirdiği bir şapka bulunan uzun boylu bir adam aniden onun arkasında beliriyor ve bakışlarını ona sabitledikten sonra kollarını kavuşturuyor, başını yavaşça sallayıp üst ve alt dudağını "Ama bu adam da kim? Kuşkusuz onunla bir yerlerde karşılaştım. Ne de olsa beni kandırması uzun sürmeyecek" anlamına gelen bir ifadeyle burnuna doğru kaldırarak gözden kayboluncaya kadar onu izliyordu. Neredeyse tehdit edici boyutlara ulaşacak bir ciddiyetle donanmış olan bu ciddi adam, onu bir an içinde olsa hayal meyal gören bir gözlemcinin zihnini meşgul edecek türdendi. Adı Javet'ti ve polisti.
Montreuil-sur-Mer'de zahmetli ama yararlı olan müfettişlik görevini yerine getiriyordu. Madeleine'in şehre ilk geldiği sırada orada değildi. Javert bu görevini daha sonra devlet bakanı olan ve o dönemde Paris Emniyet Müdürlüğü yapan Kont Angels'ın yardımcısı Monsieur Chaboulet'in desteğine borçluydu. O sırada büyük fabrikatör zenginleşmiş, Madeleine baba Monsieur Madeleine olmuştu. Bazı polis memurlarının alçaklıkla otoritenin iç içe geçtiği farklı bir yüz ifadeleri vardır. Javert'in yüzünde bu ifade hakim olsa da alçaklığın izleri yeterince baskın değildi. Bizim inancımıza göre ruhlar gözle görülebilseydi, insan türünden her bireyin bir hayvan türüne tekabül ettiği ilginç bir şekilde fark edilebilecek ve filozofun güçlükle sezinleyebildiği gerçeklik kolayca ortaya çıkacaktı. Bu gerçeklik, istiridyeden kartala, domuzdan kaplana kadar tüm hayvanların insanların içinde olduğuna ve her birinin, hatta bazen birkaçının birlikte bir insanın benliğine yerleştiğine dayanıyordu. Hayvanlar, erdemlerimizin ve günahlarımızın gözümüzün önünde dolaşan simgelerinden, ruhlarımızın görülebilen hayaletlerinden başka bir şey değildir. Bize onları üzerlerinde düşünmemiz için gösteren Tanrı, hayvanlar sadece birer simgeden ibaret olduklarından onlara kelimenin tam anlamıyla eğitilebilecek kapasiteyi layık görmedi. Bu neye yaradı? Bunun aksine gerçekliği temsil eden ve kendine özgü bir sonları olan ruhlarımıza zekayı yani eğitilebilme imkanını verdi. Anlaşılacağı gibi bunları görünürdeki dünyevi yaşamın sınırlı bakış açısıyla ve insan olmayan varlıkların önceki ve sonraki benlikleriyle ilgili kapsamlı sorunsala önyargıyla yaklaşmadan söylüyoruz. Görülebilir ben, düşünürün gizli beni yadsımasına asla izin vermez. Şimdi bir an için bizimle birlikte her insanın içinde bir hayvan olduğunu kabul ederseniz, dingin polis müfettişi Javert'i hangi hayvanın temsil ettiğini saptamamız daha kolay olacak. Avusturyalı çiftçiler, dişi bir kurdun her seferinde kendi yavrularına ilaveten bir köpek doğurduğuna ve annenin bu köpeği büyüdüğünde diğer yavrularını yiyeceği endişesiyle öldürdüğüne inanırlar. İşte dişi kurdun doğurduğu bu erkek köpeği bir insan yüzüyle donatırsanız karşınıza Javert çıkar. Javert, kocası kürek mahkumu olan falcı bir kadının çocuğu olarak hapishanede doğmuştu. Büyüdükçe dışına itildiği toplumun içine asla giremeyeceğini düşünüp umutsuzluğa kapıldı. Toplumun kendine saldıranlardan ve kendini koruyanlardan oluşan iki insan grubunu telafisi mümkün olmayacak şekilde kendisinin dışında tuttuğunu gözlemledi. Bu iki insan grubu dışında bir tercih yapması mümkün değildi. Aynı zamanda kişiliğinin derinliğindeki katılığın, düzene uyumluluğun, dürüstlüğün, mensubu olduğu derbederler takımına duyduğu açıklanamaz bir kine karıştığını hissediyordu.
Polis okuluna girip başarılı oldu. kırk yaşında müfettişlik görevine terfi etmişti. Gençliğinde güneyde kürek mahkumlarının başında görev yapmıştı. Daha ileri gitmeden önce, az önce Javert'e layık gördüğümüz o insan yüzü konusunda hemfikir olalım. Javert'in insan yüzü basık bir burundan, yanaklarından derin burun deliklerine doğru yükselen iki kocaman favoriden ibaretti. Bu iki orman ve iki oyukla ilk kez karşılaşanlar kendilerini oldukça huzursuz hissediyorlardı. Javert nadir de olsa korkunç bir şekilde güldüğünde aralanan ince dudaklarının arasından sadece dişleri değil, diş etleri de görülüyor, burnunun etrafında yırtıcı bir hayvanın burnundakine benzeyen yassı ve vahşi bir kıvrım beliriyordu. Zaten kafatasının büyük bir bölümü çene kemiğinden oluşuyordu. Kaşlarına kadar inen saçları alnını gizliyor, iki gözünün arasında sürekli olarak bir öfke yıldızı gibi parlayan bir çatılmanın varlığı fark ediliyordu. Bakışlarında karanlık, dudaklarında soğuk ve ürkütücü bir ifade vardı. Tavırları acımasız bir komutanınkine benziyordu. Bu adamın yüreğine basit ve göreli olarak çok iyi ama abartıldığında kötücül eğilimler taşıyan iki duygu hakimdi. Otoriteye karşı saygı ve isyankarlığa karşı kin. Onun gözünde hırsızlık, cinayet ve işlenen tüm suçlar isyankarlığın tezahürleriydi. Başbakandan korucu başına kadar devlet hizmetinde çalışanlara körü körüne derin bir inanç besliyor, kötülüğün yasal eşiğini bir kereliğine de olsa aşanlara aşağılama, nefret ve tiksintiyle yaklaşıyordu. Bu konuda kesin kararlıydı ve istisnai durumları umursamıyordu. Bir yandan, devlet memuru yanılgıya düşmez, yargıç asla hırsızlık yapmaz, diyor, diğer yandan, kendilerini geri dönüşümsüz bir şekilde mahvedenlerin içinde bulundukları durumdan kurtulmaları hiçbir şekilde mümkün değildir, diye düşünüyordu. İnsanlık yasasına her şeyi yapabilme ya da daha doğrusu lanetlileri saptama gücünü atfeden ve toplumun en dip katmanına cehennem nehrini yerleştiren o aşırılıkta sınır tanımaz zihinlerin görüşlerini paylaşıyordu. Hüzünlü düşüncelere dalan, sabırlı, ciddi, ağırbaşlı, bağnazlar gibi hem mütevazi hem kibirli bir adamdı. Bakışları bir burgu gibi soğuk ve deliciydi. Hayatı şu iki sözcükle özetlenebilirdi: tetikte olmak ve gözlemlemek. Dünyada dolambaçlı ne kadar yol varsa onları düz bir hat üzerinden aşıyordu. Yararlı olduğunun, görevlerinin kutsiyetinin farkındaydı ve kendini muhbirliğe bir rahip gibi adamıştı. Eline düşenin işi bitikti. Zindandan firar eden babasını yakalatabilir, sürgünden kaçan annesini ihbar edebilir ve bunları erdemin verdiği iç huzuruyla yapardı. Bunun yanı sıra yoksunlukların, yalıtılmışlıkların, özverilerin, dürüstlüğün damgasını vurduğu eğlenceye asla yer olmayan bir yaşam sürüyordu.
Sarsılmaz bir görev aşkı, polisliği Spartalıların Sparta'yı algılayışı gibi benimsemesi, amansız bir gözlemcilik, vahşi bir dürüstlük, mermer gibi sert bir hafiyelik, Vidocq'un içindeki brütüslük, ilkeleri uğruna her şeyi feda etmek onun temel düsturlarındandı. Javert'in tüm kişiliği gözleyen ve saklanan bir adamı yansıtıyordu. O dönemde evrenin yaratılışına dair üstün bilgiler üzerinde duran Joseph de Maistre'in aşırı kralcıların gazetelerinde sıklıkla yer alan mistik okulu onu bir sembol olarak göstermekten geri durmayacaktı. Alnı şapkasının altında kayboluyor, gözleri kaşlarının altından görünmüyor, kravatının içine gömülen çenesi fark edilmiyor, elleri redingotunun yenlerinin içinde kayboluyor, redingotunun altındaki sopası belli olmuyordu. Ama zamanı geldiğinde tıpkı bir pusunun karanlığından çıkmışa benzeyen kemikli ve dar alnı, kasvetli bakışları, tehdit edici çenesi, kocaman elleri ve esrarengiz bir sopa aniden beliriyordu. Pek nadir rastlanan boş zamanlarında kitaplardan nefret etse de okuyor, böylece cehaletini gidermeye çalışıyordu. Bu alışkanlığı tumturaklı sözlerine yansıyordu. Söylediğimiz gibi hiçbir günah işlememişti. Keyfi yerinde olduğunda enfiye kutusunu açıyor, böylelikle insanlığa biraz olsun yakınlaşma fırsatı buluyordu. Kolayca anlaşılacağı gibi Javert, Adalet Bakanlığı'nın yıllık istatistiklerinde serseriler başlığı altında topladığı kişilerin korkulu rüyasıydı. Javert'in ismini duyduklarında paniğe kapılıyor, Javert'in yüzü karşılarında belirdiğinde taş kesiliyorlardı. İşte bu korkunç adam böyleydi. Javert, Monsieur Madeleine üzerine sabitlenmiş, kuşkucu ve tahminler yürüten bir bakış gibiydi. Monsieur Madeleine sonunda bunu fark etse de pek umursamadı. Tek bir soru bile yöneltmediği Javert'ten ne uzak duruyor ne de ona yaklaşıyor. Bu can sıkıcı ve ezici bakışların farkında değilmiş gibi görünüyordu. Javert'e herkes gibi içten ve yakın davranıyordu. Javert'in ağzından kaçan birkaç söz dikkate alınırsa, soydan gelen ve içgüdüyü olduğu kadar iradeyi de barındıran bir merakla Madeleine babanın geçmişte bıraktığı tüm izleri gizlice araştırdığı tahmin edilebilirdi. Her şeyi bilirmiş gibi görünüyordu. Bazen bir bölgede ortadan kaybolan bir aile hakkında bazı bilgiler edindiğini ima ediyordu. Bir keresinde kendi kendine şunları söylemişti. Sanırım onun kim olduğunu biliyorum. Ardından üç gün tek bir söz bile etmeden düşüncelere dalmıştı. Onu gerçeklere götüren verilerin ipleri kopmuşa benziyordu. Zaten mutlak gerçeği bulduğunu sanan bazı düşüncelerin düzeltilmesi gerekebilir. Bir insanın gerçekten yanılgıya düşmemesi mümkün değildir ve içgüdünün özü kesinlikle yanılabilir, amacından uzaklaşabilir, yolunu şaşırabilir bir özelliğe sahiptir. Aksi takdirde zekadan üstün olacak, hayvanın zihni insanınkinden daha çok aydınlanacaktır.
Javert kuşkusuz Monsieur Madeleine'in kusursuz doğallığından ve dinginliğinden hoşnutsuzdu. Yine de bir gün garip bir davranışı Monsieur Madeleine'i etkiler gibi oldu. Bakın hangi vesileyle.